Daha önce yaptığım challenge'lardan bıktım ve normal bir hardcore dünyası oluşturdum. Amacım bu dünyada Elytra ve ölümsüzlük totemi kullanmadan yüz gün ölmeden hayatta kalmak. Bu dünyada devasa yapılar ve bir sürü farm inşa ettim. Son olarak da bu dünyada yapmak istediklerimi içeren bir liste oluşturdum. Bakalım ölmemeyi başarabilecek miyim? Bilin bakalım dünyaya girdiğimde ne yaptım? Ee, sanırım doğru bildin. Hiç vakit kaybetmeden bir tane taş kazma yaptım. Sonrasında bla bla yerden orman meyvesi aldım. Uzakta bir tane köy gördüm ve köyde saman balyaları hariç dikkatimi çeken bir şey yoktu. Köyün üstünde kırk portal vardı ve portalın yanındaki sandıktan tam tamına beş tane çakmak çıktı. Bu kadar çakmaya oyun niye bana verdi acaba? Bulduğum portalı sadece iki tane obsidyen ile yakabiliyordum. Ben de demir golemi katledip bir tane kova yaptım. Hayır, blok koyamadım. Gece zombi suikastına uğradığım için bir köylünün evini basıp geceyi orada geçirdim. Ha bir de kapıyı açmak yerine köylünün evine bir tane delik açtım. Ve kovayla birlikte Nether'a gittim. Ama Nether'da doğduğum yer gerçekten çok kötüydü. O kadar kötüydü ki başka bir yerde portal açmak amacıyla ana dünyaya geri döndüm. Ve gece yarısı doğan demir golemleri kestim. Of. Ha bu arada hedeflerimden bahsedecek olursak ilk hedefim oyunu bitirmek. Evet, umarım oyunu bitirme görevini en başa koyarak büyük bir hata yapmamışımdır. Benim de oyunu bitirmek için biraz gelişmem lazım. O yüzden oyunun en sıkıcı kısmını yani maden yapmayı hızlı bir şekilde geçeceğim. İlk önce bir mineshaft buldum. Sonra gördüğüm tüm madenleri kazarak aşağıya indim ve büyük bir mağara buldum. Birkaç yaratık ile savaşıp biraz daha elmas bulduktan sonra biraz daha elmas bulup biraz daha elmas buldum. Ve elmas kazdıktan sonra çıkmaya karar verdim. Ama bir tane daha elmas bulunca çıkamadım. Açgözlülüğün sonucu savaşın ortasında baltam kırıldı ve son anda dışarı çıkmaya başardım. Üçüncü güne girmiştim. Uzak yerlere gidip bir tane lava havuzu bulmayı planlıyordum. Ama yolda giderken çok kötü bir şey oldu. Hiçbir şey. <laughs> Sanırım aksiyonlu bir sahne bekliyordun. Onun yerine bu süper havalı portal yapışımı izlemeni istiyorum. Nether'a gitmeden önce biraz hazırlık yaptım. Ve Nether'a gidip etrafta biraz koşturduktan sonra bir tane bastion buldum. Oo! Arka tarafından tüm altınlar gözüküyordu. Ben de kendimi durduramadım ve altınları kazmaya başladım. Altınların olduğu yere indim ve sandığın içinden mükemmel bir şey çıktı. Ho! Ho, büyülü altın elma. Bunlardan sonra ortadaki altınları kazıp piglinleri kendi altınlarıyla dolandırdım. Ve yeteri kadar malzeme elde edince buradan ayrılıp Bastion hemen yanında bir tane fortress buldum. Ateş direnci içip klasik bir şekilde blaze kestim ve aşırı şanssızım. İnanmazsanız size bu klibi izleteyim. altı yedi tane öldürdüm, bir tane düştü sadece. Piglinlerden gelen obsidyenlerle ana dünyaya geri döndüm ve çıktığım yerde bir tane soluk bahçe buldum zannettim. Çünkü yanına gittiğimde sadece iki tane soluk ağaç vardı. Sanırsam Mojang beni sevmiyor. Ender incisini takip ettim ve Stronghold'u hemen buldum. Portal odasını hemencecik bulup End'e gittim ve gördüğüm en yüksek kuleye tırmandıktan sonra diğer kristalleri okladım. Bundan sonra ne olacağını biliyorsunuz zaten. Yeah, tamam.
Öbür end adalarına gittim ve birkaç tane End City buldum. İlk bulduğumda sandıkta hiçbir şey yoktu. Ben de şarkıları kesip envanterimi boşalttım. Uzun bir süre daha gezdikten sonra bir tane elitra buldum. Ve... Ve elitra aldık. Artık yakabiliriz. Elitrayı da yaktığımıza göre artık sandıklardan eşya toplamaya başlayabiliriz. Aa, sanırım artık dönebilirim. Ejderha yumurtası, her şeyi aldım. Ve oyunu bitirdik. yedinci günde oyunu bitirdik. Hatta uyuyalım, bir gün daha olsun. Hedeflerimden ilk üçünü tamamladığıma göre artık dördüncüsüne geçebilirim. Ve dördüncü hedefim ise bir tane base yapmak. Bu base bizim başlangıç base'imiz olacak. Yani küçük bir kale yapacağım. Köyün yanındaki tek düzlük alan bura olduğu için ben base'imi buraya yapacağım. Ve ayrıca bunun için bize deliler gibi taş çulası ve ladin ağacı lazım. Taşları ve tahtaları da hızlı bir şekilde elde etmek için bize büyü lazım. Evet, kazmamıza ve baltamıza büyü basmamız lazım. Ve şanslıyız ki bizim piglinlerden elde ettiğimiz deriler var. Sadece biraz şeker kamışı elde etmek kaldı. İstek şeker kamışı elde ettim. Bize biraz daha fazla lazım. Oo, başka bir köy buldum. Köyler niye bu kadar küçük ya? Aa, yemek var, dur yemeği alayım. Oo, kaç tane etiket orada? Aha, Ladin ormanı. Evet, ben burayı aramıyordum da gerekli bize burası. Sanırım bu kadar şeker kamışı yeter. Şimdi bir tane büyü masası yapacağım. Ee, pardon, buraya koyacağız. Evet, otuz seviye oldu. İlkten verimlilik dört, kırılmazlık üç geldi. Bir tane daha verimlilik dört kazma yapıp onları birleştirip bir tane verimlilik beş kazma elde edeceğim. Servet üç, verimlilik dört. Evet, bir saniye. Verimlilik beş, servet üç, kırılmazlık üç. Bunu elmas kazan yapacağım. Ve balta için verimlilik dört elde ettik. Bir tane daha balta yapacağım. Bakalım verimlilik üç mü? O zaman bunu basıp tekrar sileceğiz. Ve verimlilik dört, kırılmazlık üç. İkisini birleştireceğim. Verimlilik beş, kırılmazlık üç, verimlilik beş, kırılmazlık üç, servet üç. Hazır varken bir tane zırhımıza basalım. Şimdi bize deli gibi taş lazım ama ben burayı kirletmek istemiyorum. O yüzden şuradaki dağdan bayağı bir taş kazacağım. E, o zaman dağımızı da bulduğumuza göre artık kazmaya başlayabiliriz. Evet, mağarada kocaman bir delik açtım ve hem bu şalkırın içini hem de envanterimdeki birkaç slotu doldurdum. Şimdi evime geri döneceğim ve bu taşların hepsini ısıtacağım ve taş tuğlaya çevireceğim. Eve giderken çok garip bir şey yaşadım. Evet, ilk başta burada Creeper yok zannetmiştim ama videoyu arkadaşlarıma gösterdiğimde onlar köşede saklanmış olan Creeper'ı gördü. Evet, şimdi bu taşları teker teker ısıtmak yerine onları bir tane süper ısıtıcıya koyacağım. O yüzden bize bayağı bir huni ve fırın lazım. Fırın stoğumuz zaten yeterince var. Sadece birazcık ağaç lazım. O da sandıklar için, yani huniler için.
Az kalsın gidiyordum. Süper ısıtıcıyı yaptım ve içine taşları, kömürleri koydum. Bu sayede normalden sekiz kat hızlı bir şekilde taşları ısıtmış olacağım. Evet, doldu. Şimdi bunu çalıştırdığımda evet, bu şekilde çalışacak. Isıtılan taşları taş tuğlaya çevirip bir şalkır kutusuna koydum. Şimdi ben bu base'i biraz tasarladım ve listesi de bu şekilde. Bize taş tuğlası, ladin basamak ve tahta lazım. Oo, bayağı bir ladin kütüğü lazım. Bunlara gerek yok. Şimdi ben bunu buraya yapacağım ve onun için şuraları biraz kazmam lazım. Ve bundan sonra evimin yani kalemin girişini yaptım. Şimdi bize deli gibi ladin ağacı lazım. Ee, ladin ormanı ne taraftaydı acaba ya? Ayrıca gölün burasını kurutmam lazım çünkü bu base çok büyük olacak. Yani çok büyük değil ama büyük olacak işte. Dediğim ve bir tane ladin ormanı buldum. Ve resmen bu ormanı yok ettim. Of yeter. Sabahtan beri odun kazıyorum ya. Ormanı yok ettim ya. Şuraya bak. Burada kocaman bir ladin ormanı vardı, tamam mı? Ve ben burayı yok ettim. Malzemeleri topladığımıza göre artık evimizi yapmaya başlayabiliriz. Evet, öncelikle ana build'i yapacağım. Ondan sonra kuleleri. Ve bu yapı çember biçiminde olduğu için öncelikle blokları nereye koyacağımı belirledim. Ve sonra kaleyi yapmaya başladım. Ve sanırım bitti. Sadece yan tarafına bir, iki, üç, dört tane kule yapmak kaldı. Şu an yirmi üçüncü gündeyim ve bence gayet iyi ilerliyoruz. Evet, şimdi iki tane kuleyi yapacağım. O zaman böyle buradan yuvarlak bir şey olacak bu da. Burası girişi olacak. O zaman başlayalım. Evet, ilk kuleyi tamamladık. Sırada ikinci kule var. Evet, sonunda ikinci kuleyi de tamamladık. Son iki tane kule kaldı. Ee, şuraya bir tane de şuraya kule yapacağım. Bir dakika, o ses ne ya? Lan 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 lan. Evet, base'imizi tamamen tamamladık. Tek yapmamız gereken şey içini biraz düzenlemek. Ayrıca ben bu farmı da kıracağım. Öncelikle büyü odası yapacağım. Büyü odasını nereye yapabilirim? Dediğim gibi hemen oraya bir tane odacık yaptım. Biraz sandık ve kitaplık koyarak düzenledim. Ve sonunda büyü odasını elde ettim. Ama büyük ihtimalle bu odayı yalnızca birkaç kez kullanacağım. Odanın aynısını bir tarafa daha yaptım. Ama bu odaya ne koyacağım bilmiyorum. O yüzden burayı şimdilik es geçiyorum ve sıradaki hedefimizi yapmaya başlayacağım. O da bir Enderman farmı. Bunun için yeterince taşım var. Sadece biraz halı gerekiyor. Ve onları da etraftan gördüğüm koyunlardan elde ettim. Bu kadar halı yeterli olacaktır. Bize biraz huni lazım. Çok zorlayıcı bir şey yok. Az redstone lazım. O zaman ben bir ende tekrar gideyim. Evet, tamam. Buraya geldik. Şimdi bizim bir yerden yüz yirmi sekiz blok gitmemiz lazım yaprakla.
İşin en son kısmına geldik. Buraya Endermite çağırmam lazım ve bunu, bunu da Ender Pearl atarak yapacağız. Evet, çok fazla hasar verdiği için böyle sürekli yemek yiyeceğiz. Aha, aha çıktı. Bir saniye, hızlı oldu. İsim taktım. yirmi beş güne abone olmam için abone ol. Evet. Ee, bin, bin, bin artık. Sanırım ölecektim, az kalsın. Girdim, tamam. Uf, az kalsın gidiyordum. Şimdi bunların hepsini kıracağız. Evet, bakın saldırmaya başladılar. Ve bunu da kırdım mı? Evet, artık oraya düşmeyen Enderman kalmayacak. Ve Enderman farmımızı evet kullanabiliriz. <laughs> Oho, levellere bak. Şimdi benim sıradaki hedefimi, yani büyü yapma hedefimi tamamlamam için bayağı bir seviyeye ihtiyacım var. O yüzden Enderman farmına yaklaşık bir saat kadar A F K kaldım. Aa, evet tamam. Bence bu kadar yeter. Evet, açlıktan ölmek de üzereyiz. Oo, bunlar nasıl gelmiş buraya? Ve yüz doksan altı level yaptım. Ama kırk ikinci güne geldim. Evet, kırk ikinci güne kadar yüz doksan altı level oldum. Ee, o zaman son bir birkaç vuruşumuzu yapalım ve büyü basmaya gidelim. Ve kendi güzel base'ime geldim. Artık burada büyü basabilirim. Aslında bize biraz daha elmas lazım ya. Kısa bir madene inebiliriz. Evet, yaklaşık iki stek elmas topladım ve şimdi bizim ana dünyaya dönmemiz için bunu yapmamız yeterli olacaktır. Ve evet, geldik. Tamam, şimdi o zaman büyü basabiliriz dedim ve büyü odasına geçtim. Öncelikle pantolona, sonra kask, ardından diğer eşyalarıma büyü bastım. En son yayıma da büyü bastım ve büyü basma işini bitirdim. Tüm setimde koruma dört, kırılmazlık üç ve gerekli büyüler vardı. Büyü basma hedefimi de tamamladım. Sıradaki ise demir farmı yapmak. Bunu yapmak gerçekten çok zahmetli. Ama şanslıyım ki hemen yanımda bir tane köy var. Şu an yapmak istediğim benim bir fener yapmam. Tam seviye bir fener yapmak ve onu da demirlerle yapacağım. Ve demirler için de bize demir farmı lazım. Ama evet, demir farmı Enderman farmından daha zor. O zaman ben şuraya bir yere bir tane demir farmı yapacağım. Bu köyden köle şey e, köylüleri getirebilirim. Köylüleri küçük bir kutuya koyup onların yanına köylülere saldırmayacak şekilde zombi koyarsak köylüler telaşlanır ve demir golem spawn olur. Biz de demir golemi spawn olduğu gibi öldürürüz. Demir farmı işte bu şekilde çalışıyor. Evet, normalde demir golemlerin buralarda spawn olması gerekiyordu. Ama ben galiba farmı yanlış yaptım ve buralarda spawn oluyorlar. E, ben de o yüzden buraya bir tane zombi koydum. Uzakta spawn olanlar zombiyi görüp buraya atlıyor. O kadar çok farm yaptık ki artık kendi farmlarımızı bile yapabiliyoruz. Ve ben bu farmı yaptıktan sonra sıradaki hedefim olan fener yapma görevini yapmak için farmda uzun bir süre A F K kaldım. Bu sayede son seviye fener için yeterli demiri toplayabildim. Ve fener için de benim Wither kafasına ihtiyacım var. Bunun için Nether'a gidip bir tane Nether kalesi buldum. Ve kılıcım da ganimet üç olduğu için rahat bir şekilde kafaları elde ettim. Aa, düştü. Sanırım kılıcımız da ganimet üç olduğu için düştü. Nether yumrusu, evet, Nether yumrusu da işimize yarar.
Ay yine düştü. Ganimet üç çok işe yarıyor. <gasps> Yine düştü. Aa evet düşmüş. Abi bu kadar şanslı olunmaz. üç tane var. Tamam şimdi o zaman geri dönebiliriz. Ya ben şimdi Wither'ı böyle yer altında iki dakikada halletmek istemiyorum. O yüzden base'imden biraz uzaklaşacağım ve şuralarda bir yerde kesebilirim. O zaman hemen buracıkta spamlıyorum Wither'ı. Totemimiz de olmayacağı için belki bizi biraz zorlayabilir. Ama ben beni zorlamaz. Hayır. Ve evet. Tamam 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 uzaklaşacağım şimdi. Patlayacak çünkü. Of bir saniye. Bu kadar hızlı mıydı bu ya? Evet. Sanırım vuramıyoruz ona. Oklayacağım. Hayır. Altın elmamı almalıydım ya. Hayır. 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 Hayır, yarım kalbim var. Gelmiyor. Of, tamam, o zaman hemen altın elma alacağım. Yoksa öleceğim ben burada. Bu kadar tehlikeli olacağını düşünmemiştim. Gelmiyor değil mi? Evet gelmiyor. Altın elma almayı unuttuk ya. Ne alacağım? Bir tane de büyülü vardı. Bunu da alacağım, ne olur ne olmaz. Gel buraya. Burayı çok fena patlatmış. Buradan uzaklaşacağız biraz. Benim buna vurmam lazım. Kılıçla vurmam lazım. Kılıçsız vuramam. Çok fazla canımı götürüyor. Onu bir dakika, onu bir mağaraya sokabiliriz. Evet. Onu bir mağaraya sokacağım. Gel buraya. Aha bir dakika. Evet. Altın elma yiyorum bir saniye. Aa, hayır, ok yemiyor, ok yemiyor. Hayır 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 öleceğim. Tamam. Gel buraya, gel buraya. Şimdi seni şimdi seni kılıçla öldüreceğim. Gel buraya. Gel buraya, bak bak. Bak bak hareketlere bak, hareketlere bak. Şimdi öldü sen. Uf. Bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Altın elmayı en başta yeseydim acaba öldürebilir miydim? Bu arada mağara yeme fikri gerçekten biraz işe yaradı. İki altın elmamı da yedim ya, o kötü oldu biraz ya. Ölümden dönmemle beraber feneri yapmaya başladım. Şimdilik çok da işime yaramayacak. Çünkü büyük projelerim yok. Ama eğer bu videonun ikincisine devasa yapılar yapmamı istiyorsan bu videoya en az yedi bin beş yüz like atmanız lazım. Ayrıca yirmi beş bin abone olmaya çalışıyorum. Bu yolda bana yardım etmek istersen aşağıdaki kırmızı tabelaya basabilirsin. Bunlardan sonra canım sıkıldı ve evin içini düzenlemeye başladım. Base'in boş kalan duvarına büyük bir kitaplık yaptım. Boş odayı yatak odasına dönüştürdüm ve büyü odasını birazcık geliştirdim. Evet, uzun bir süredir buradayım ve burayı bir şekilde böyle bir yere dönüştürdüm. Bu biraz zamanımı aldı ama buradaki büyü odasını değiştirdim birazcık. Sonra buraya güzel bir kitaplık yaptım sırf dekorasyon için. Burayı da kendi yatak odam gibi bir şey yaptım. Buraya gelip yatıyorum işte. Önümüzde daha çok gün var ve yapacağımız bir sürü şey var. Ve şimdi benim yapmak istediğim şey ise bir tane altın farmı. Ee, bunu neden yapmak istediğimi sormayın. Sadece e, yapmak istiyorum. O yüzden bu altın farmı için malzeme toplayacağım şimdi. Altın farmını yapmak için bildiğiniz üzere beş kamyon dolusu magma bloğu lazım. Ve ben de bunları cebimdeki üç tane şalkır kutusuna sığdırabiliyorum. O yüzden hiç vaktimi kaybetmeden magma bloğu kazmaya gittim.
Of, çok uzun sürdü ya. Kaç kere geri döndüm, geri geldim. Yeterince magma bloğunu elde ettim. Ben şimdi end'e tekrar gireceğim ve biraz shulker kutusu kasacağım. Ee, çünkü bayağı bir ihtiyacımız var ya. Bir de şu ejderha kafasını almak istiyorum ben. Bu kadar shulker yeter, bayağı bir kastım. Şimdi orada bir yerde bir tane, aa şurada portal var, oraya girebiliriz. Şimdi bunlardan biraz alacağım ve eşyaları depolamaya başlayacağım. Artık farmı yapmaya başlayabiliriz. Evet, aradan bayağı bir uzun süre geçti. Şimdi sadece birkaç tane dokunuş kaldı. Onları da tamamlayacağım ve farmı bitireceğiz. Düşme. Evet, sonuncusunu da yaptık. Evet, şimdi farmımız tamamlandı. Ee, denemek için benim buraya girmem lazım. Şimdi buraya geldik. Ee, bir tane sapanımızı alıyoruz. Ve şuradan bir tane vuruyoruz. Aha, geliyorlar. Oğlum. Ne oluyor? Bu çok sesli. Hiçbir şey, hiç kendi sesimi duyamıyorum şu an. Oğlum <laughs> ne oluyor? Birazcık A F K kalacağım ve bakalım ne kadar altın toplamış olacağız. Ve buradan da deli gibi level geliyor bu arada, fark ettiyseniz. Az önce yirmi beş leveldim. Oğlum seksen birinci güne gelmişiz, dur. Oğlum o ne ya? Şuna bakar mısın? Şuna. Oğlum kaç tane var? Bir saniye, ben envanterimi boşaltacağım. Tamam, o zaman eve gitme vakti geldi. iki yüz seviye olmuşum ya. Lan bu ne? Her yer zombi piglin olmuş. Oo. Base'ime tekrar geldim ve tüm bu şalkıları açacağız. Bunları altına çevireceğim şimdi. Fener için yer yaptım ama fenerimiz yoktu. O yüzden Nether'a gidip birazcık Wither iskeleti kestim. Ve Wither'ı bu sefer mağarada kesip bir tane fener yaptım. Ve beş tane fenerin iki tanesini tamamlamış oldum. Ama bunlar evimin önünde çok çirkin duruyordu. Ben de onları yanımdaki adaya taşıdım. Yapacağım tüm fenerleri buraya koymak istiyorum. O zaman bu iki tane feneri tamamladığımıza göre artık üçüncü feneri yapma vakti geldi. O da zümrüt fener. Ve zümrüt fener için de bize zümrüt lazım. Zümrüt, evet. Ne bekliyordun ki? Bize zümrüt için köylü lazım. Ve köylülerle takas yapabileceğimiz çok güzel bir yöntem keşfettim. Gerekli olan eşyalar bunlar, evet. Sadece bu hotbardaki eşyalarla bu farm yapabiliyoruz ve bu farm aşırı verimli çalışıyor. Ben buraya bir yere, evet, buraya farm yapabilirim. Farm sayesinde sınırsız bir şekilde tuzak kancası elde edebiliyoruz. Farmdan elde ettiğim tuzak kancalarını köylüye satacağım ve sınırsız zümrüt elde edeceğim. Kontrollerden tuş atamalarına geliyorum. Sağ tuşu Y'ye atadım. Şimdi Y'ye basılı tutuyorum.
Ve evet, aşırı hızlı bir şekilde yapıyor. Yaklaşık on beş dakika boyunca A F K kaldım ve bunların hepsini elde ettim. Şimdi ben bunları köylüye satmayı deneyeceğim. Bakalım. Şimdi seni biraz geliştirmem lazım. Tamam, şimdi ee, satmam lazım. Haydi bana zümrüt verecek. Bunu sürekli yapıp fazla zümrüt elde etmem için bir tane köylü ticaret mekanı yapmam lazım. Ve ben de o şekilde yaptım. Daha sonra köylüden onarım çıkartmaya çalıştım ve hızlıca çıktı. Bundan sonra tüm setime onarım bastım. Ve altın farmına girip setimi yeniledim. Fullendi bak, fullendi bile. Fullendi. Bu da çok az kaldı. Aa bak, bu da fullendi. Ha bu da bitti lan. Bitti. Evet. Sıradaki hedefim setime en iyi büyüleri elde etmek. Evet, yaklaşık bir saattir buradayım. Ee, ve zırhıma en iyi büyüleri elde ettim. Bak. Koruma dört, tüy üç dört, ruh hızı üç, derin koşu üç, kırılmazlık üç, onarım üç. Koruma dört, kırılmazlık üç, onarım. Eğilirken de yürüyebildiğimiz bir tane büyü vardı. Onu basacağım. Onunla, onu da antik şehre gittiğimizde basacağım. Ee, bu da bu şekilde. Evet. Şimdi ben üçüncü feneri yapacağım. Bayağı bir zümrüt topladım bu köylüler sağ olsun. Bir de şu tuzak kancası düğüpü sağ olsun. O da burada bak. bir, iki, üç stek zümrüt bloğu. iki stek de zümrüt elde ettim. Evet, bayağı bir şey yaptık yani. Şimdi sıra netherite set olmakta. Netherite set olmadan önce ben zümrüt feneri de yapacağım bu arada. Ve üçüncü feneri de tamamladık. Sadece iki tane fener kaldı ama ben bu fenerleri bu bölüm yapamayacağım. Şimdiki hedefim benim netherite set olmak ve en nadir kaplamayı elde etmek. O da bildiğiniz üzere antik şehirde. Hızlıca netherite set olmak için bize T N T lazım. Ve T N T için barut, barut için de creeper farmı lazım. Evet, sıkılmadan bu gördüğünüz farmı yaptım. Ve bence gayet güzel çalışıyor. Ve bunu yapmak çok uzun sürmüş gibi gözükebilir ama niyeyse beklediğimden kısa sürdü. Tamam, şimdi bunlara yerleştireceğim ve iki boşluk bir boşluk ya. Ve patlattım. Tamam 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 tamam. Oo, netherite gözükmüyor hiç. Hayır. Neden? Ha, orada var bir tane. Bir saniye. Şu lavı kapatacağım. Sonra onları alacağım. Aha, aha burada var. Evet, mavi netherite gerçekten işe yarıyor. Evet, şurada da var, hemen gördük. Ve bu sayede yeterli netherite'ı elde ettim. Bu kadar antik kalıntı yetti de arttı. Şimdi eve geri döneceğim. Bunları ısıtacağım ve netherite set olacağız. Evet. Ve hepsi ısındı. Tamam. Şimdi altınlarımız vardı bizim. Şimdi bunları çevirdim. Evet. Şöyle bir şey yapacağım. sekiz tane netherite külçesi. Evet, harika. Demirci masası. Evet. Hadi, çok az kaldı. Tamam, şimdi e, setimi çıkardım. Ve netherite set. Bir saniye, bir tane, bir dakika, bir dakika. Oo, çok yakışıklı oldum. Dedim ve antik şehir aramaya gittim. Ve genelde bataklıklarda olduğu için hemencecik buldum. Um, sanırım geldim. Buradan duyar mı? Buradan, buradan duymaz. Evet, ilkinden tabii ki de hiçbir şey çıkmadı. Oo, burada varmış. Nasıl duymadı beni? Ee, etrafa baktım, çok gerildim ya. Kaç kere gelmiştim buraya, takır tukur her şeyi lootluyordum. Sonra ölmüştüm.
İki tane büyülü altın elma. Çevik gizlilik, evet bunu arıyordum. Allah. Geldi. Çevik gizliliği pantolonuma basmak için yukarıdaki madene gittim ve oradan demir toplayıp bir tane örs yaptım. Bu sayede netherite tozluğuma çevik gizliliği basıp eğilerek hızlı bir şekilde ilerleyebileceğim. Eğer bir kere daha ses çıkartırsam ee, sanırım öleceğiz. Şu an görmek istediğim en son şey vardın. Aa, hayır, hiçbir şey yok. Of, çok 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 stres yaptım ya. O kadar gelmişken ölmek istemiyorum. Evet. Ya hiçbir şey yok. Büyülü altın elma. Dört tane büyülü altın elma var. Uh-oh. Aa! Git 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 git. <laughs> Abi çok korkutucu. Ender, dur Ender Pearl'ü hazırlayayım da. Gitmesini mi bekleyeceğim? Bence uzaklaşayım oradan. Hiç yaklaşmayayım bile. Hay gitti. Gitti gitti gitti. Evet. Tamam. Tamam tamam. Şunları hızlıca kıracağım. Hala güvendeyim. Ee, elmas şu an çok da umurumda değil maalesef. Evet, sanırım burada bir şey yok. Niye hepsi boş ya bunların? Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Uf, çok korkutucu. Bir saniye, bir saniye. Evet. Hayır. Hayır, orada değilim, orada değilim. Orada değilim. Orada değilim. Hayır. Direkt olarak bana geliyor. Kaç, kaç, kaç. İki tane var. Abi ne yaptım ki ya? Ben niye öyle bir şey yaptım? Bu kadar aksiyon yetmez mi ya? Bulayım da gideyim buradan. Lanet olası mekandan. Evet, buraya kadar sessizce geldim. Oh tamam. Ucu ucuna şu iki sandığı açmak istiyorum. Boş. Yeter artık. dört altı tane büyülü altı elmam var. <gasps> Nasıl nasıl duymadı beni? Nasıl duymadı beni? Yapma, yapma, yapma. Yapma. Umarım buraya gelmezsin. Duymadı, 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 duymadı. Hayır, bu değil. Öbürünü istiyordum ben. Ya sadece bir tane kaplama arıyorum. Lütfen rahat bırak beni. Of. Kaç gün oldu saymadım. Ee, antik şehre geleli. Abi açıyorum bak. Lütfen çıkar. Abi shift. <gasps> Yes, bulmuşum, bulmuşum. <gasps> Hayır. Ah! Nereye gittiğimi bilmiyorum.
Oh! Hayır ya. Hayır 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 hayır. Hayır, altımda altımda. Uf. Üç tane altı elma yedim. Ben el, elmas buldum. Ne elmas niye buldum? Of, sonunda be. Yani <laughs> yüz günü geçtik ama olsun. <laughs> Ee, boş verin. yüz gün oynadık mı oynadık. Ee, şimdi setime güzel bir şey basacağım. Bakalım neler basabiliyoruz. Ben tüm madenlerimi çıkartacağım. Bakalım hangisi güzel duracak. Altın bence aşırı iyi duruyor ama bence diğerlerine de bakalım. Oo, bu çok iyiymiş. Bakalım demir. Yani demir olmaz ya. Demir <laughs> Demir çok garip durmuyor mu? Oo, bu da çok iyiymiş. Ama bence elmas daha iyi ya. Elmas yapacağım ben. Evet. Elmas yapacağım. Son kararım. Warden setimizi de yaptık. Warden seti gibi oldu bak gerçekten. İlk bölüm için tüm hedefleri tamamladık. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ekrandaki videoya tıkla. Çünkü bu video gibi ona da çok uğraştım.